Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu sitede herhangi bir videomuzu istediğimiz dile çeviri yapacağız. Ben burada bakın şöyle Çince yaptım. Bu Kapwing sitemiz normalde şöyle şunu yapayım. Work diyeyim. Şunları bir doldurayım. Tamam. Bu web sitesi normalde bir video editleme olarak kullanılan bir web sitesi. Ama şöyle bir yapay zeka destekli bir durum getirmişler buraya ve videonuzu iste, videonuzun altını istediğiniz dilden altyazı ekleyebiliyorsunuz. Bunu nasıl yapacağız? Ben buradan Create New Project diyorum ve buradan bir dosya ekliyorum, bir video ekliyorum. Şöyle uzun olmayan bir adet video seçeceğim. Şöyle dün koyduk videolardan seçelim. Daha böyle kısa olan videolarımız var mı? Bakalım. iki elli, üç kırk dört, üç kırk sekiz. Şu iki elliyi seçiyorum. Aç diyorum. Bu videonun yüklenmesini bekliyorum. Burada yüklenmesini bekliyorum. Bu yüklenirken sol tarafta biz şimdi bununla bu sol tarafta bulunan subtitles, generate subtitles kısmıyla yapacağız. Ama videonun buraya yüklenmesini bekliyoruz. Bu yüklendikten sonra videoya devam edeceğim. Evet, şu an yüklendi. Bunu yapmadan önce ama buraya Gmail hesabınızla ya da başka bir hesabınızla giriş yaparsanız daha iyi olur. Buradan Generate Subtitles diyorum ve bana burada diyor ki üç dakikan kesilecek. Yani her ay anladığım kadarıyla belli bir sınırda benim videodaki altyazı yapma şansım var. Eğer tabi bunu yükseltirsem sınırsız olacak. Eğer böyle olursa ben iki video burada, iki video başka hesapta, iki video başka hesapta bu şekilde çevirimi yaparım. Şimdi önce bana diyor ki senin videonun dili ne? Ben Türkçeyi seçiyorum. Daha sonrasında diyor ki hangi dile çeviri yapmak istiyorsun? Buradan bakıyorum. Diyorum ki Ukraynaca olsun. Generate Subtitles diyorum ve şu an adım adım benim için bunu Ya konuştuğum her şeyi Ukrayna diline, Ukraynaca'ya çevirerek burada bir altyazı oluşturacak. Bunu bekliyoruz. Bu altyazı oluşturulduğu zaman şuralardan değişiklikler de yapabiliriz. Yani bize şöyle bir kolaylık sağlıyor. Diyor ki sen çeviri programlarına uğraşacağına gel diyor, burada bana hangi dilde video çektiğini söyle, hangi dilde altyazı istediğini söyle, ben, ben sana hemen yapayım diyor. Büyük bir kolaylık sağlıyor. Bu Kapwing nokta com normalde bir video edit sitesi. Hani karıştırabilirsiniz neler var neler yok diye. Ayrıca yapay zeka destekli de böyle bir yenilik yapmışlar. Bence gayet başarılı ve harika. Bakın şuradan artıya bastım.
Benzer, yap, benzer web sitesini ya da yakın web sitesini
Bakın Site abo Susidni website. Yani hmm,
bulabileceğiniz bir, bir site önereceğim.
doğru bir şekilde gidiyor şu an.
Şöyle buraya similar web yazıyorum. Videoyu da geçmeden önce buradan bir tane şöyle Pexels çevirilerini gösterecek.
Bakalım.
Şu aşağı iniyorum, bakın. Unsplash, iStock, Alamy, Dreamstime.
Burada doğru bir şekilde çeviriyi yapıyor. Buradan ben altyazının fontunu, rengini, boyutunu, bu biraz küçük oldu. Boyutunu, her şeyini değiştirebiliyorum. Bakın şurada yukarıda taşıdım. Aynı işlemi hiçbirine yapmama gerek yok. Nerede değiştirdiysem orada aynı değişikliği yapıyor. Daha sonrasında şurada Export Project diyorum. Hmm. Burada bir hata verdi. Neden olduğunu anlamadım. Onu şu an ilgilenmiyorum. Buradan Export diyorum. M P dört otomatik şekilde. Burada bana export ediyor. Daha sonrasında şuradan Download File'a basacağım. Ya da dilersem sağ tıkladığımda video bir dışa aktarılsın.
Videoyu dışı aktardığımda sağ tıkladığımda video olarak kaydet seçeneğimiz çıkacak çünkü. Onu da yapabiliriz. Ya da burada sağdaki linki paylaşabiliriz. Hani birinin izlemesini istiyorsak. Şimdi burada bunu yapan arkadaşlar soracaktır ki bana şuradaki filigranı nasıl kaldırırız? Bu filigranı kaldıramayız. Bu filigranı kaldırmak için bakın burada diyor ki filigranı kaldırmak için bu sürümü yükselt diyor. Eğer bunu fazlasıyla kullanacaksanız sürümü yükseltebilirsiniz. Yani bütün işlemlerim, işlemlerimi ben burada yapacağım. Video editlemeyi de, işte altyazı eklemeyi de, başka nasıl özellikler, o özellikleri de ben burada kullanacağım diyorsanız bence yükseltin. Ama hani yok ben çok nadir web sitesi, şey çok nadir altyazı yapacağım diyorsanız bu filigran arkadaşlar hiçbir şey yapmaz yani hiç önemli değil burada bir filigran olması.